Merhabalar, hepinize esenlikler diliyorum. Bu videomda seferilik veya yolculuk namazı meselesini ele alacağım. Malumunuz geleneksel yorumlara göre yolculukta Resulullah'ın namazları kısalttığına dair bir iddia var ve bunun üzerinden bugün de fıkhi hüküm olarak yolculukta namazların sadece iki rekat olarak kılınması gerektiğine dair bir yorum geliştirilmiş. Bunun yanında bu meseleyi farklı yorumlayanlar vardır. Efendim o dönemdeki yolculukla bugünkü yolculuk aynı değildir gibi yorumlar yapılmıştır. Keza bu mesele aynı zamanda korku namazıyla da ilişkilendirilmiş ve böylece namazların kısaltılması meselesi ortaya çıkmıştır. Bu meselenin arka planında ne vardır ne yoktur gelin birlikte inceleyelim ve Resulullah'ın uygulamasının ne olduğunu da rivayetlerdeki bize yansıyan haberlerden ele alalım. Öncelikli olarak belirteyim ki bu konu, yani yolculukta veya seferilikte namaz meselesi Medine döneminde gündeme gelmiştir ve Resulullah'ın uygulamasının yanlış anlaşılması ya da yorumlanması ile ortaya çıkan bir tartışmadır. Bir kere bunu belirteyim. Aslında temelsiz bir konu veya tartışma üzerinden gittiğimizi baştan da belirtmiş olayım. Tartışmanın odağında Resulullah'ın yolculukta namazları kısalttığı gibi bir iddia vardır. Ancak gelişmelere bakıldığı zaman namazlarda herhangi bir kısaltmanın olmadığını görüyoruz. Olayın özeti şöyle. Daha önce de ifade ettiğim üzere zaten bütün farz namazları iki rekattır. Hazreti Peygamber mukim iken, yani Medine'de iken farzların akabinde ayrıca kendisine özgü olarak nafile namazı kılıyordu. Ki bunu da genelde iki rekat olarak kıldığını hatırlatalım. Ancak yolculukta veya askeri sefer sırasında sadece farzları kılıp kendisine özgü olarak kılması gereken nafile namazı kılmadığını görüyoruz. Bütün mesele de buradan ortaya çıkıyor. Zira genel kabule göre Hazreti Peygamber namazları dört rekata çıkarmış ancak yolculukta da indirmiştir gibi bir yorum ortaya çıkmıştır. Oysa Hazreti Peygamber herhangi bir indirme veya çıkarma yapmamış, sadece yolculukta farzları kılmış ve nafile namazı kılmamıştır. Bütün mesele bundan ibaret. Diğer yandan bu kısaltma meselesi Nisa suresinin yüz bir ile yüz üçüncü ayetleri ile de ilişkilendirilerek ele alınmış ve bambaşka bir tartışmaya dönüştürülmüştür. Daha önce değinmiştim. Medine döneminde namazla ilgili yeni bir hüküm gelmemiştir. Bununla beraber Nisa suresinin yüz bir ve yüz üçüncü ayetlerinde de işaret edildiği üzere bir korku namazından bahsedilmektedir. Bununla ilgili tartışmalar getirilmiş, yolculuk namazıyla ilişkilendirilmiş. Oysa burada tamamen farklı bir hikaye vardır ve yolculuktaki namazla hiçbir alakası yoktur. Fakat bir kısaltmadan bahsedildiği için yolculukta da namazların kısaltılmasından söz edildiğinden dolayı bu ikisi birbirine karıştırılmıştır. Olayın gelişimi şöyle. Zatur Rika seferi dönüşünde Resulullah gece bir yerde mola veriyor. Orduya da Abbad bin Bişir ile Ammar bin Yasir'i bekçi olarak görevlendiriyor.
Fakat baskın yaptıkları kabile mensupları orduyu takip ediyor ve gece konakladıkları zaman buradan bir taciz ateşi yapıyorlar. İşte bunun üzerine Ammar bin Yasir ile Abbad bin Bişir eyvah baskına uğradık diye bir alarm veriyorlar. Bu durum orduda ciddi bir paniğe dönüşünce Hazreti Peygamber de paniği yatıştırmak için ashabına iki rekatlık namaz kıldırıyor. Bu olayın Zatur Rika seferi dönüşünde yaşandığı iddia edildiği gibi aynı şekilde Benu Lihyan seferi dönüşünde ve ayrıca Gabe seferi dönüşünde de yaşandığına değinilmiştir ama bu seferlerin bir kısmı birbiriyle karıştırılmıştır, onu da söyleyeyim. Her ne olursa olsun demek ki Hazreti Peygamber bir sefer dönüşünde baskına uğramaları nedeniyle sahabenin tedirginliğini yatıştırmak için namaz kıldırıyor ki buna korku namazı deniliyor. Aynı zamanda Kur'an'a da yansıdığı için Medine'de korku namazı diye bir namazdan bahsedilmektedir. Diğer yandan bu korku namazının eda edilmesiyle ilgili verilen bilgilere baktığımız zaman burada bir teferruat vardır. Bu teferruat da getirilmiştir. Namazların kısaltılması meselesiyle ilişkilendirilmiştir. Oysa hiçbir alakası yoktur. Deyim yerinde ise tam da bir çarpıtma yapılmış ve yanlış yorum nedeniyle birçok gereksiz polemik ortaya çıkmıştır. Ve koca ümmet o günden bugüne bu fakihlerin dile getirdiği bu dayatma nedeniyle daha korku namazı ile yolculukta namazın ne olduğu meselesini bile doğru dürüst anlayamamışlar. Düşünün, bir de namaz güya dinin direği. En temel ibadetle ilgili basit bir meseleyi bile koca koca fakihler çözememişler ama bizimkilere göre bunlar hala büyük büyük alimlerdir. Gelin biraz daha işin detayına bakalım. Nisa suresinin yüz bir ile yüz üçüncü ayetlerinde dediğimiz üzere bir korku olayından ve korku sırasında kılınan namazdan bahsedilmektedir. Hem ayetlerde hem de rivayetlerde bu meselenin bütün detayı anlatılmıştır. Buna göre ashabtan bir grup Resulullah ile beraber namaza dururken bir grup da silahlı olarak beklemektedir. Onlar Resulullah'la beraber birinci secdelerini tamamlayınca kenara çekiliyorlar. Sonra silahlı bekleyen grup Resulullah'ın peşine duruyor ve böylece iki rekatlık namaz eda ediliyor. Ancak Resulullah ikinci grupla beraber ikinci rekatı kıldığı için o namazı bitiriyor fakat peşindeki cemaat kalan bir rekatı tamamlıyor. Ondan sonra birinci grupta eksik kılmış oldukları ikinci rekatı tamamlıyorlar ve böylece namaz eda edilmiş oluyor. Kısaltma denen mesele bununla alakalıdır. Nitekim de ayette de aynen şöyle ifade edilmektedir. Feiza secedu, yani peşindekiler bir secdeyi, bir rekatı tamamladıkları zaman kenara çekilsinler, diğerleri gelsinler şeklinde bir açıklama vardır. Burada işaret edilen kısaltma meselesi beş vakit namaz gibi yorumlanmış ve yolculukta namazın kısaltıldığı şekline dönüştürülmüştür ki burada da fakihlerin rol oynadığını özellikle hatırlatmak isterim. Aynı zamanda bu durum yolculukta veya seferilikte namazların kısaltması meselesi gibi bir tartışmayı da beraberinde getirmiştir. Bugün de hala Müslümanların zihninde yolculukta veya seferilikte namaz meselesi nedir, ne değildir hocam gibi zaman zaman birçok kez sorulara muhatap olmuşumdur. Oysa Resulullah hem yolculukta hem de bu namazda herhangi bir kısaltma yapmamış. Sadece korku namazında bir grubun birinci rekatı bitirip çekildiği, ikinci grubunda gelip ikinci rekatı kıldıkları, daha sonradan da eksik kılınan birer rekatında tamamlanıp böylece yine namazın iki rekat olarak kılındığını anlıyoruz. Aynı zamanda bu durumunda namazların iki rekat olduğunun referansı olarak yorumlandığını ve benim de bu şekilde yorumladığımı tekrar hatırlatmış olayım. Bununla beraber aynı zamanda seferilik denen meselenin de cephedeki korku namazıyla alakalı olduğunu özellikle hatırlatmak isterim. Yani normal yolculuk sırasında namazların kısaltılması, uzatılması diye bir şey yoktur. Keza buradaki namazda zorunlu namaz değil, yani beş vakit namaz değil, Hazreti Peygamber'in ashabın tedirginliğini gidermesi için kıldırdığı bir namazdır. Tıpkı ay ve güneş tutulmalarında kıldırdığı namaz gibi. Dolayısıyla yolculuk veya seferilik namazı diye bir namazın olmadığını özellikle vurgulamak isterim. Bu fakihlerin daha sonradan uydurduğu bir iddia. Oysa Resulullah ne namazların rekat sayısını artırmış ne de kısaltmış. Ama iki rekatlık farzın peşine iki rekatlık daha nafile namaz kılmış ya da yolculukta kılmamıştır. Bütün mesele bununla alakalıdır ama bu konuyu fakihler çarpıtmışlar, Müslümanların da zihnini bulandırmışlardır. Dediğimiz gibi yolculukta namazı kısaltma tartışmalarının bir ayağını bu korku namazı oluşturduğu gibi ikinci ayağını da Hazreti Peygamber'in yolculuk sırasında sadece farzları kılıp nafile namazı kılmamasıyla alakalı olduğunu hatırlatmış olalım. Diğer yandan hem yolculukta namazların kısaltıldığı iddiaları hem de aynı zamanda sefer sırasında bir baskına uğrama nedeniyle yaşanan korkudan dolayı namazların kısaltıldığına dair iddialarla ilgili kaynaklarda yeterince açıklama vardır. Ancak büyük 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 alimlerimiz bu tartışmaları ya görmemişler ya da anlamamışlar, bambaşka yorumlar yapmışlar ve bu da bugün zihinlerin bulanmasına neden olmuştur. Mesela bunlarla ilgili bazı örnekler vereyim size. Cabir bin Abdullah isnatlı rivayette Resulullah'ın yolculukta namazı kısaltmadığına özellikle vurgu yapılmıştır. Dikkat edin, namazın kısaltılmadığından bahsedilmektedir ve rivayet aynen şöyle. İnne rek'ateyni fis seferi leysete bi kasrin. İnnemel kasru rek'atun indel qitali. Yani burada çok açık bir şekilde sefer sırasında namazların iki rekat olduğuna vurgu yapılıyor ve kısaltmanın da kıtalle yani savaşla ilgili bir boyutunun olduğuna dikkat çekilmektedir. Bu rivayet birçok hadis eserinde yer almaktadır. Mesela Tayalisi gibi, Beyhaki gibi hadis otoritelerine bakın. Bu rivayetin birçok varyantlarını veya versiyonlarını da görürsünüz. Nitekim benzer bir rivayet yine Cabir isnadıyla en erken kaynaklardan birisi olan Abdullah bin Mübarek'in eserinde de yer almaktadır ve burada rivayet şöyle nakledilmektedir.
El kasru vahidetun indel qitali ve inne rek'ateyni leyseta bi kasri şeklinde bir açıklama vardır. Görüldüğü üzere burada da namazın kısaltmasından bahsedilmemektedir. Aksine iki rekatlık namazın periyodik olarak birer rekat şeklinde kılındığına işaret edilmektedir. Ancak bu tartışma gelmiş namazların kısaltılması iddialarının da referansı olarak sunulmuştur ki o nedenle burada bir çarpıtmanın olduğunu söyledim. Benzer muhtevalı rivayetlerin değişik otoritelere dayandırılarak da nakledildiğini hatırlatayım. Ona isnat edilen rivayetlerde de iki rekatın birer şekilde kılınması meselesinin savaş sırasında yaşanan hadiseyle veya korkuyla alakalı olduğuna değinilmiş ve şu ifade kullanılmıştır. İnnemel kasru vahidetun indel kıtal. Yani burada da savaş sırasında bir rekatlık bir kısaltmadan bahsediliyor. Fakat bir grup kılarken diğer grup bekliyor. Daha sonradan da ötekiler kılıyor. Dolayısıyla bunun korku ile alakalı bir açıklama olduğunu ve normal sair zamandaki yolculukla herhangi bir alakasının bulunmadığını özellikle hatırlatmak isterim. Bu arada dile getirdiğim rivayetlerin tamamının da hadis kaynaklarında yer aldığını özellikle belirtmek isterim. Peki neden hadis kaynaklarına vurgu yapıyorsun hocam? Çünkü birileri bu hadisleri dinin ikinci kaynağı olarak görüyor. Ben de onlara kendilerinin itibar ettiği kaynaklardan referans veriyorum. Oysa bunların aynı zamanda siyer kaynaklarında da olduğunu görürsünüz. Sözü edilen korku namazıyla ilgili referanslar arasında İbn Abbas isnatlı rivayetin hayli etkili olduğunu görüyoruz. Nitekim de daha sonraki müfessirler veya fakihler de onun rivayetini referans almışlar ve namazlardaki kısaltmanın sadece cephedeki korku namazı sırasında gerçekleştiğine ve iki secdenin birer secde olarak eda edildiğine değinilmiştir. Aynı iddialar veya benzer muhtevalı rivayetlerin İbn Mace'nin Sünen adlı eserinde de yer aldığını özellikle hatırlatmış olayım. Burada da yolculuk sırasında Resulullah'ın namazı iki rekat kıldığına değinildikten sonra bunun bir kısaltma olmadığına özellikle de vurgu yapılmıştır. Yine değişik kaynaklarda da aynı iddianın tekrarlandığını hatırlatmış olayım. Tabi kaynak derken de yine hadis kaynaklarını kastettiğimi tekrar vurgulamış olayım. Mesela bir rivayette halifeliği sırasında Hazreti Ömer'in hac için Mekke'ye gittiği zaman halka iki rekat namaz kıldırdığı ve namazı bitirdiğini, buna mukabil Mekke halkına siz iki rekat daha kılın dediği, bu sefer Mekke halkının da siz iki rekat kıldınız bize neden dört rekat kıldırıyorsun dediği zaman Hazreti Ömer'in biz yolcuyuz ve Hazreti Peygamber yolculukta nasıl kılmışsa öyle kılarız, siz bunu tamamlayacaksınız dediği ve böylece Mekkelilerin dört rekat namaz kılmasını istediğini, kendisi ve beraberindekilerin de iki rekat olarak kıldıklarını görüyoruz. Hocam nerede geçiyor bu? Bu da mesela Abdurrezzak'ın Musannef'inde yer alan önemli rivayetlerden birisidir. Bütün bunlar aynı zamanda daha önceden işaret ettiğimiz üzere farz namazların sadece iki rekat olduğunu, yolculukta Rekat sayısında bir eksiltme olmadığını fakat nafile namazların kılınmadığını ortaya koyması bakımından yeteri kadar örnektir. Bu konuyla alakalı yine önemli verilerden birisi Muvatta'da yer almaktadır ki Muvatta'nın ne derece önemli bir eser olduğu malumunuzdur. Burada da Mekke halkının namazlarını iki rekat olarak kıldıklarına, Hazreti Ömer'in de namazlarınızı tamamlayın dediğine değinilmiş ve böylece Mekke halkının namazlarını dört rekat olarak kıldıklarına dair bir detay verilmiştir. Yine birçok rivayette Resulullah'ın hem hazarda hem de seferde sadece iki rekat farzları kıldığına dair birçok açıklama vardır. Bunları daha önceki videolarımda zaten açıklamıştım. Mesela Buhari'nin Taksirus Salat babına bakınız, burada görürsünüz. Ayrıca Müslim'de de benzer rivayetlerin olduğunu hatırlatmak isterim. Bunların yanı sıra Resulullah'ın sabah namazı ile dikkat edin, yolculuk namazlarında nafile namazı kılmadığını ve bu namazları sadece ikişer rekat olarak eda ettiğini de yine kaynaklardan öğreniyoruz. Malik bin Enes gibi veya Şafii gibi otoritelerin eserlerinde bu tarz rivayetlerde rastlarsınız. Keza birçok rivayette daha Resulullah'ın yolculuk sırasında nafile namaz kılmadığına özellikle vurgu yapılmıştır. Dikkat edilirse Resulullah da hac için Mekke'ye gittiği zaman hem Müzdelife'de hem Mina'da namazlarını ikişer rekat kılmıştır. Hatta Müzdelife'de bir akşamı üç rekat kıldığı şeklindeki bir yorumdan mütevellit olarak akşam namazlarının üç rekat şeklinde tanzim edildiğini de daha önceki videolarımda açıklamıştım. Aynı şekilde Resulullah'ın yine bu sefer sırasında hem öğlen ile ikindiyi hem de akşam ile yatsıyı cem edip ikişer rekat kıldığına dair Nesaisi'nden alınız Tirmizisine kadar çok sayıda rivayetlere rastlarsınız. Bütün bunların yanında cuma günü kılınan öğlen namazı ki bugün bizim cuma namazı olarak bildiğimiz namazın ve aynı şekilde Hazreti Peygamber'in kılmış olduğu nafile namazlarında sadece ve sadece iki rekat olduğuna dair birçok rivayetin daha bulunduğunu belirteyim. Mesela İbni Ebi Şeybe'nin nakletmiş olduğu Hazreti Ömer isnatlı bir rivayette yolculukta kılınacak namazın yanı sıra cuma ve bayram namazlarının da ikişer rekat olduğuna özellikle vurgu yapılmıştır. Keza Resulullah'ın hem korku namazı sırasında hem de ay ve güneş tutulmaları sırasında kıldığı namazları da sadece iki rekat olarak eda ettiğini de hatırlatmış olalım. Yine İbn Abbas isnatlı rivayette Resulullah'ın hazardayken ve seferdeyken bütün namazlarını ikişer rekat olarak kıldığına dair bir açıklamanın yer aldığını hatırlatmış olayım. Sonuçta Resulullah'ın normal yolculuk sırasında namazları kısaltmadığını, sadece farzları kılıp ekstradan nafile namaz kılmadığını görüyoruz. Bütün mesele bundan ibarettir. Ancak bu durum yolculukta namazların kısaltıldığı şeklinde yorumlanmış. Oysa Resulullah herhangi bir kısaltma yapmamıştır. Dediğimiz gibi nafile namazı kılmamıştır.
Bunun yanında hiç alakası yokken korku namazındaki kısaltma meselesi getirilmiş, yolculuktaki namaz kısaltma iddialarına referans gösterilmiştir veya bu tartışmalarla karıştırılmıştır. Ancak bunun bağlamının tamamen farklı olduğunu bir kez daha hatırlatmış olayım. Şayet bir kısaltmadan bahsedilecekse evet, korku namazında bir kısaltma vardır ama onun da birer rekat şeklinde kılındığını belirtmiş olayım. Yani cemaatle kılınırken birer rekat birer rekat olarak eda edildiğinden bahsedilmektedir. Dolayısıyla peygamberin peşinde duranların bir rekatı kıldıktan sonra ayrıldıkları, peşinden diğer grubun gelip onların da birer rekat peygamberle beraber kıldıkları ve akabinde eksik kalan birer rekatı tamamladıklarını görüyoruz. Kısaca bu namazın yolculukta kılınacak olan beş vakit namazla hiçbir alakasının olmadığını tekrar hatırlatmış olayım. Son olarak şunu da hatırlatayım ki Resulullah yolculukta binek üstünde de namaz kılmıştır. Bu durum bize nerede referans olabilir? Bugün mesela trafikte sıkıştığımız zaman namaz vakti geçiyor, evimize yetişemiyoruz, büyük bir telaşımız vardır. Bu durumlarda veya herhangi bir yolculuk sırasında, uçaktaki yolculuk sırasında da rahatlıkla namazın eda edilebileceğini gözler önüne sermektedir. Hemen birileri hocam kıble meselesi ne olacak gibi sorular sorabilir veya böyle bir düşünceye kapılabilir. Oysa ayetlerde doğunun da batının da Allah'a ait olduğuna vurgu yapıldığını, bu itibarla da kıble meselesinin illeden namazda doğrudan Kabe'yi tutturacaksınız şeklinde bir açıklama değil, bunun bir aidiyet duygusu olduğunu özellikle hatırlatmak isterim. Yani Yahudilerle ayrışma sırasında Yahudilerin safında mı yer alacaksınız, Hazreti Muhammed'in safında mı yer alacaksınız şeklinde bir ayrışmadır. Yoksa ille de kıbleyi tutturacağız diye bu kadar uğraşı vermenin de bir anlamı yoktur. Evet değerli dostlar, yolculuk ve seferilik ya da bu seferilik sırasında namazların kısaltılması meselesiyle ilgili detaylar bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda karşılaşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.